Bugün Maksutlu Köyü sınırları içinde bulunan Dikmetaş Şehitliğimizi Daskut Arama Kurtarma Derneği üyelerimiz ve Maksutlu Köyü muhtarımız Fevzi Bey ile ziyaret ettik. 1916-1918 yılları arasında Görele'mizin düşman işgaline uğradığı dönemde Rus ve Ermeni askerleri tarafından Sağlık ve Maksutlu Köyü'nden 20-30 kadar gencimizin şehit edildiği topraklardayız. Bu vesileyle Ramazan gününde şehitlerimizin ruhuna birer Fatiha okuma imkanımız oldu. Öncelikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk, milli mücadele kahramanımız Osman Ağa ve tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve dualarla anıyoruz. Önümüzdeki dönemde Görele Belediyemiz, Valiliğimiz ve İl Özel İdaremizin desteğiyle ortak proje yaparak şehitliğimizin ihya çalışması başlayacaktır ve halkımızın ziyaretine açılacaktır.